Annelerimize musallat oluyorlar. Aylardır neredesiniz?
Ne İsrail, ne Rusya, ne Amerika zincir vuramaz hudutlarımıza.
Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde, götür Müslümana selam diyordu.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
And when I see the Jabalia camp, the massacre of the Palestinians,
Ve Cibali kampını, Filistinlilerin katliamını gördüğümden beri
and I see the Palestinians resisting, it gives me faith, iman.
Ve Filistinlilerin hala direnmeye devam ettiklerini gördüğüm için bana ümit ve iman veriyorlar.
And finally, thank you for letting me share my heart with all of you. Because, like all of you, I cannot rest while humanity suffers.
Ve duygularımı sizinle paylaşmama müsaade ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Çünkü ben de sizin gibi insanlık katledilirken dinlenemem.
Dünyanın neredeyse 100'e yakın ülkesinde katılımcılarımız hazır olarak bekliyorlar. Ve biliyoruz ki her ne olursa olsun özgürlük filosu tekrardan Akdeniz'e doğru yola çıkacaktır.
Ve uluslararası arenada yetkin olduğu alanda şampiyonluğunu ortaya
Hazreti İbrahim ateşe atılırken su götüren karınca misali ben gelsem ne olur demeyip buraya geldiğiniz için, tepkinizi ortaya koyduğunuz için Allah hepinizden razı olsun.
Ya Rabbel Alemin, senin rızan için zalimin karşısında durmaya niyet edip mazlumun